Ya Civan sen ne yaptın ya? Baksana benim suma attım, ben gidip onu alacağım. Anne. Gelme. Boğulursun. Aa, ısladım ya.
Kelebek sana ne oldu?
Senin oğlun var ya benim gitti. Su tabancamı oraya attı. Ben de yüzmek zorunda kaldım. Ama su çok güzelmiş, yüzeceğim. Hadi yüzelim. Sen de ıslan. Hadi gelin.
Gerçekten kafayı yemişsiniz ya. Civan gel buraya. Ya bıktım ya. Bir daha sizinle gelmeyeceğim.
Ve gelme. Zaten size gel. Civan sen gel. Gel gel. Gel. Civan yüz.
Anam yine çocuğum gitti ya.